Gündemine tarih ve kültür başkenti Bursa yüz güzeline kavuştu. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Bursa'nın ulusal ve uluslararası arenada tanıtımına katkı sağlamak amacıyla 8 dilde hazırladığı Bursa'nın Yüz Güzeli adlı kitabı düzenlenen basın toplantısıyla tanıttı.
Büyükşehir Belediyesi tarihi ve kültürel mirasın geliştirilmesi ve korunması kapsamında yürüttüğü çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Bursa'nın hem ulusal hem de uluslararası tanıtımına katkı sağlamak için 8 dilde hazırlanan Bursa'nın Yüz Güzeli adlı kitabı Faruk Saraç Tasarım Meslek Yüksekokulu'nda düzenlenen toplantıyla tanıttı.
Bursa'ya gelenlerin, Bursa'yı gezenlerin, Bursa'yı kendi diyarlarına, kendi ülkelerine, kendi beldelerine taşımak isteyenlerin elde edebileceği Bursa'nın en güzel yönleri ve bu konuda yapılmış güzel bir çalışma ve çok değişik dillerde, 8 ayrı dilde yapılmış basılmış bir eser. Bu konuda gerçekten Bursa'ya da kültürümüze de büyük bir katkı sağlayacak.
Bursa'nın her sokağına bir kitap yazılabileceğini söyleyen Altepe, Bursa'nın ev sahipliği yaptığı medeniyetlere ait eserleri gün yüzüne çıkardıklarını kaydetti.
Bursa her zaman söylediğimiz gibi her sokağına kitap yazılacak, hatta ansiklopedi yazılacak dediğimiz önemli bir birikime sahip. Ve özellikle Bitinya döneminden başlayarak, işte Bitinya döneminin surlarından başlayarak Roma dönemi, Doğu Roma dönemi, Selçuklu dönemi, Osmanlı dönemi ve Türkiye Cumhuriyeti döneminin yapılarından oluşuyor. Ve tüm bu medeniyetlerin tüm izleri Bursa'mızda bulunuyor. Bizler de bu dönemde şu 6-7 yıl içinde tüm bu medeniyetlerin Bitinya'dan Cumhuriyet dönemi ilk dönemi yapılarına kadar tüm eserlerin bir bir ayağa kalkması da bu dönemde gerçekleştirilmiş oluyor.